Arkadaşlar ben Ertuğrul, bugün sizlerle yaptığım süper ötesi uçağı göstereceğim. Ateş ediyor, aşağıya bombardıman atıyor ve yapılması da çok basit. Evet. Şöyle gidelim. Şey yapalım. Aynen yıldırım düştü üstümüze. Nedense hep düşüyor. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir uçağım var. Çok güzel bir uçak. Ben bayıldım. Şimdi arkadaşlar uçağımı size göstereceğim. Buradan arkadaşlar uçağımızın okları fırlıyor. Bu savaş şeyi. Yani bildiğiniz şey full. Ne nereden çıktı ya? Buradan arkadaşlar full ok atar. Hop hop hop. Adamlarınızı bu şekilde öldürebilirsiniz. Yani en çok vurduğu nokta da şurası. Oraya birkaç adam koyuyorum, yok ediyor. Öldürüyorum. Zombi falan koyuyorum, ölüyor. Bu da onun sadece burada benim olan şu aşağı T N T düşürüyor. Bu bu az. Çünkü bu sadece benim olduğum yer. Ama şurada daha çok var. Öyle de göstereyim. Ben kapattım mı? Burada daha çok var. Aa dur. Bunların şalterlerini yapmadım. Daha çok var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hı. Burada daha çok var. Hepsini fırlatacağım.
Gel şunu yiyelim çıkalım ondan sonra gel. Bak şunu yiyelim çıkalım.
Anne dur, videodayım. Arkadaşlar geri döndüm. Burada arkadaşlar bombardımanları aşağı atıyoruz. Çok güzel. Yani bu uçağı yapmanızı da tavsiye ederim. Yapımı çok basit. Göstermeyeceğim çünkü arkadaşlar. Hmm, gösteremem çünkü çok uzun sürdü. Şimdi gösterirsem uzun, o kadar uzun sürer ki yani gösteremem şu anda. Zaten diğer çekeceğim videoyu da gösteremeyeceğim arkadaşlar. Üzgünüm ama yapmak zorunda arkadaşlar. Bu da sanki aşı, sanki yaparken arkasından şöyle şey bırakıyormuş gibi. Bakın, aa gidiyor. Aa gidiyor gibi şey izlenim bırakıyor. Sonra da daha güzel çekeceğim. Yine bir tane tanıtım ya da yanına gördüğümüz bulan. Bununla şimdi pek bir şey demeyeceğim. Sadece koca olan dedim. Bu sizin için yeter. Bu video bundan sonra o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şu benim şu C için, yani bana göre en iyi ninja olan C için durumda zırhını çıkarayım. Bana göre en iyi ninja olan C için ve arka, arkasındaki reis uçak için bir like atın yeter. Hoşça kalın. Bay bay.